Abi biraz rüzgarlı. Keşke rüzgar olmasa daha da güzel olurdu. Yani denize girmek için bende de bir bayağı bir istek oluşurdu. Dur bakalım şu kum tepelerin olduğu yere bir gidelim. Bir görelim orada durum ne alemde. Esinti var. Kulaklarıma böyle etki yapıyor şu anda. Birazcık dinse keşke. Şurada çok güzel kaktüsler var. Bende de kaktüs merakı var. Değişik kaktüsleri seviyorum. Hı. Burada kum tepesi diye bir şey kalmamış neredeyse. Şuralarda bir yerde ineyim. Ben denize girdim hesabı havlumla geldim ama bakacağız bakalım durum ne gösterecek şimdi. Suya bir sokayım ayaklarımı. Burada da bir şeyler yapmış galiba kepçeler. Tekne için de güzel bir koy oluşmuş. Lay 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 lay. Girer miyim acaba suya? Bakayım şöyle.
Sorarsın yollarda bulamazsın. Su sıcak. Yani üşütmüyor. Derin bir yerde hani atlamak istersen bayağı bir gitmen lazım. Kamerada da burası herhalde çok minik görünür diye düşündüm. Biraz suyun berraklığını, temizliğini çekeyim. Ondan sonra videoyu kapatırım ama bir kere atlamak istiyorum yani, şöyle dalayım. Su berrak, temiz. Yorumlarda soruyorsunuz burası nerede diye. Burası S S K sitelerinin olduğu yer. S S K siteleri yıkılan tekeli geçtikten sonra sağ tarafta hemen başlıyor. Görüyor musunuz denizin dibinin berraklığını? Benim suya atlayabilmem için şu parmağımın hizası oralara kadar gitmem lazım. Derin değil çünkü. Git git. Su bakın daha dizime kadar anca geliyor. Deniz güzel. Ve dibi berrak, tertemiz. Pislik, müsilaj, ıvır zıvır yok. Tek tük nadir deniz anası görüyorum. Nadir.
Yani öyle bir onda da bir yoğunluk yok. Her zaman denk gelmiyor. Daha deniz bu ya. Gün geliyor deniz anasından, yani denize giremezsin. Gün gelir deniz anasını arasan mumla bulamazsın. Her şeyi getirir deniz. Bak şimdi deniz arası arıyorum göstereyim de ha. Burada iki tane minik buldum. Bir tanesi o, bir tanesi az ilerisinde. Deniz anası arasan zor bulursun. Aramazsın, hepsi önüne gelir. Yalnız deniz güzel, yüzülecek gibi. Ortam var. Ben de nasip olursa şimdi herhalde telefonu kıyıya bırakayım. Şöyle bir dalayım. Sezonu açmış olayım inşallah. Telefonu oraya bırakacağız da garagalar çok dolaşıyor ya. Telefon alıp da gider mi bu üçkağıtçılar? Yaparlar mı öyle bir şey? Maymunlar yapıyor da. Oraya gitmesi çok uzun sürecek. Olmazsa yolculuğu keseceğiz ya. Bu kadar. Ben derin yere gidene kadar. Keseceğiz. Kes. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay lay. Şimdi denize giriyoruz. Nasip olursa ilk defa dalacağım. Sezonu da açmış olacağız inşallah. Evet. Su çok güzel. Su çok güzel. Girince daha da güzelleşiyor. İlk baştan dalarken biraz serin geliyor. Ondan sonra normale dönüyor. Ama su güzel. Böylelikle iki bin yirmi iki yılını deniz sezonu ben de açtım. Oo, çok güzel dalgalar çıkıyor.
Beyaz beyaz dalgalar çıktı. Sanki tsunami gibi. Buraya kadar ulaştı. Oo, avluya kadar çıktı. Avluyu ıslattık. Eyvah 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 eyvah. Hiç onu ben hesap etmedim ya. Şu tişört, avlu. Onu hiç hesap etmedik. Denizin içinde şöyle yuvarlak bir şey gördüm. Dikkatimi çekti de. Hatta bir tane de şurada var. Eğileceğim, bakacağım neymiş merak ettim. Yuvarlak top gibi bir şey, acaba deniz anası. Deniz anası da olabilir ya. Deniz anasıymış. Böyle dışı kumlu görünce deniz anasıymış. Buradaki ne peki acaba? O da mı deniz anası? Şurada da var bir şey. Ay anasını satayım. O da deniz anasıymış. Canlı gibi geldi bana. Elimden kayar gibi oldu ama ölüyor galiba o da ya. Niye öyle oldu? İleride bir köpek var. Standart zaten buralarda bu köpek hep yüzüyor. Deniz güzel. Sezonu da açtık. Ben az önce çekim yaptıktan sonra denizin içinde bayağı bir dolaştım. Denizin içinde buralar sığ yerlerde dolaşmak keyifli, güzel. Şu berrak suların içinde. Bunlar bildiğimiz standart deniz anaları. Beyaz. Yani bunun mavisini, kahverengisini böyle elinde tutamazsın. Tuttuğun zaman zaten canını yakar. Bu da öbür tarafı. Diğer yüzü. Bunu böyle havaya atsan elde biraz böyle saydamlık böyle bir şey oluyor ama zarar etmiyor, bir şey olmuyor. Canını falan yakmıyor. Dediğim gibi ötekinler hoplatıyor. Bir kere maviye mi kahverengiye mi ne elledim? Hatta ellemedim de kalçam mı ne değdi galiba böyle suyun içinde. Öyle bir yandı ki. Birkaç gün yan, yanması devam etti yani.
Kahverengi ya da maviye. Aha, şuna. Beyaz da kahverengi siyahın yana. Yani şu kahverengiye kesinlikle ellemeyeceksin. Ama beyaza top oyna istersen, bir şey olmaz. Bunu elledim hoplatır seni. Görüyorsunuz. Neyse. Ben bayağıdır sudayım. Çıkayım artık. Bisiklet de orada. Dönüşe geçelim. Yeter bu kadar. Çok fazla güneşte çıplak durmamam lazım. Birden yanarsak sırtımız acır. Ben her sene kademeli kademeli yanıyorum. Sırtımız acımasın diye. Onu nasıl yapıyorum? Şimdi denizden çıkar çıkmaz sırtımı hemen tuşa dönüyorum. Öyle güneşleyemiyorum yani. Krem falan da sürmüyorum. Kendi halimde yavaş yavaş yanıyorum. Ondan sonra üç beş bunu yaptıktan sonra bir daha korumaya gerek olmuyor. Bu arada bu kış boyunca ara ara çekmiş olduğumuz adacıklardan sadece şurası kalmış. Onun dışında adacık badacık, gözle görülen bir adacık falan yok. Tamamen adacıklar falan bitmiş durumda. Durum bu. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hoşça kalın diyorum. Videomuzu beğendiyseniz yorum yapmayı, beğeni yapmayı unutmayın. Bir de kanalımıza abone olursanız etkileşimi arttıralım. Daha çok şarköy sevdalısı, şarköy seven insanların bizim e, kanalımıza ulaşmasına vesile olursunuz. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar. Çeyizim burada. Çeyizimi toplayayım gideyim.